Birini bekledim. Mesela şimdi gelse varlığıyla baş edemeyeceğim bir yalnızlıktı beklerken onu. O yüzden onun yokluğunda büyümek çok zordu. Çünkü yokluğuna o kadar alışmışım ki yok ama hani içimde, beynimde, aklımda, kalbimde varlığı problem olabilir artık bu süreden sonra. Biriyle dersin ki tamam, en güzel uykuları onun yanında uyursun. Tamam bu o dersin. Hani her göze de aynı bakamazsın. Hem o aşk beni korudu kötü şeylerden. Hem de bu kadar yalnız bıraktı ki ben başka bir şeye başlayamadım bir türlü. Ama yakın çevremde adını duyan yuh çekiyor. Nasıl ya artık yeter yani hani. Çünkü bir süre sonra realiteden de çıktı durum yani benim içimde büyümeye başladı. İçimdeki kişiyle o kişi aynı bile olmayabilir. O kişiyle bizim bir yan yana durmuşluğumuz yoktur. Ben başka birini bilmedim yani. Bamya'yı sever mi? En sevdiği yemek ne? Ben ona en sevdiğim yemeği yapmadım. Böyle bir hep bir şey. Başladı mı, ne zaman bitti, var mı? O kadar şey ki, flu ki artık ben de karıştırıyorum yani. Aklı kalmadan yanımda durabilseydi bir aile olabilirdik belki. Sevdiğim herkes çok uzakta. Böyle bir hep bir gitmek. Huzurumu istiyorum geri yani hani o içimin rahat olmasını ve yok olmak falan istiyorum yani. Hayalim hep şey üstüne yani hane kurmak ve şey yani. Biz onu gördük ailemizden, ablamdan. Ama benim dönüşüm sürecimden sonraki ilk hayal kırıklığım bu oldu yani. Bana diyorlardı mutlu olamazsın, olmayacaksın yani hani falan. Böyle elini tutacak da sokaklarda dolaşacak. Öyle uç hayaller düşünün. Ne kadar uç. <laughs> Ama sana söyledikleri şey sen bir travestiysen bir fantezi ürünüsün yani. Bütün dünya bana nasıl davranıyorsa ben de kendime öyle davrandım. Öteledim, ittim. Yani kabul etmedim. Bunun kötü bir şey olduğunu. Ya hep kendime toplum gözüyle baktım o dönemde. O şaka yollu şeyler, ya ben mahallede çıkamazdım ki sokağa ekmek almaya. Birileri arkamdan laf edecek diye. O baskı o kadar şey ki beni hep kendime kapattı. Dünyalara küstüm.